Merhabalar, ben Pazarlama Departmanı'ndan Melike. Bugün şirketimizin operasyon direktör yardımcısı Gizem Hanım'la birlikteyiz. Kendisine e, Sardunya olarak okullarda sunduğumuz yemek hizmetine ilişkin bazı soruları soracağız. Gizem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle Sardunya olarak okullara ne kadar süredir hizmet veriyoruz ve e, okul hizmetini diğer kurumların hizmetinden ne ayırıyor diye sormak istiyorum.
Yaklaşık olarak otuz yıldır okullara Sardunya olarak hizmet sağlıyoruz. Okullarda öğrencilere sunmuş olduğumuz hizmette temel olarak çocukların gelişimini düşünüyoruz. Bir yetişkinden ziyade çok daha seçici olmaları, gelişim çağı içerisinde yer almaları nedeniyle de menüleri çok daha titizlikle hazırlıyoruz. Menülerimizde seveceklerini düşündüğümüz tatları da sergilemeye özen gösteriyoruz. Bir yetişkin oturmuş bir beslenme düzeni varken bir çocuk da bu beslenme düzenini bizlere sağlaması gerekiyor. Sunduğumuz menüler ile de onları yemeğe teşvik etmeye çalışıyoruz.
Gizem Hanım peki öğrenci ve öğretmenler için sunduğumuz menüleri nasıl ve hangi kriterler içerisinde belirliyoruz acaba?
Uzun süredir vermiş olduğumuz hizmetten dolayı öğrendiklerimiz, deneyimlerimiz ve kurum diyetisyenlerimiz sayesinde menüleri belirliyoruz. Her beslenme çeşidine uygun olabileceğini düşündüğümüz, kurumların da sözleşmeleri olan menüler oluşturuyoruz. Ardından oluşturduğumuz menüleri kurumlardaki yetkili kişi her kimse paylaşarak değişim bir talebi var ise birlikte tekrar değerlendiriyoruz. Besin dengesini düşünerek oluşturduğumuz menülerde de mutlaka kalorilendirmesini de yapıyoruz. Yemeklerin birbiriyle olan uyumları, renk uyumlarını ve tercih edilme durumlarını da mutlaka göz önünde bulunduruyoruz.
Peki özellikle farklı yaş gruplarındaki öğrenciler için sağlıklı ve dengeli beslenmeyi teşvik etmek adına farklı uygulamalarımız var mıdır?
Sunmuş olduğumuz yemeklerin yer aldığı sağlıklı bir tabak görseli hazırlayarak bunu yemekhanelerimize sergiliyoruz. Öğrencilere bu şekilde sağlıklı ve dengeli beslenmek adına teşvik etmeye çalışıyoruz. Öğrencilerin almış olduğu yemeklere dikkat ederek, onlarla birebir temas haline geçerek aldığı veya almadığı besinlerin nedenini öğrenmeye çalışıyoruz. Belirli bir yaş grubuna gelmiş öğrenciler için birebir iletişim kurmak kolayken küçük yaştaki öğrenci grupları için maalesef çok daha zor oluyor. Onların yemeklerinin daha sade sunulması, yemeklerinin şekillerinin değiştirilmesi, farklı sunum ve görsel tekniklerinin kullanılması gerekiyor. Bir öğrencinin dahi bu şekilde dikkatini çekersek, diğerleri de birbirlerine özenerek besinlerin tadına bakmış oluyor.
Gizem Hanım peki vejetaryen, e, diyet ve çölyak gibi özel gereksinime sahip öğrencilerimize biz nasıl hizmet sağlıyoruz?
Öncelikle diyet sürecinde olan kişiler için menülerimizin yanında genellikle salata büfesi tercihi de sunuyoruz. İsterlerse yalnızca salata büfesinden günlük besin ihtiyaçlarına göre bir tabak hazırlayabiliyorlar. İsterlerse ana yemeklerinin yanına salata bardan sevecekleri ürünleri tercih edebiliyorlar. Vejetaryen olan kişiler için ise ana yemek, yardımcı yemek ya da salata büfesinden mutlaka bir vejetaryen alternatifi sunmaya çalışıyoruz. Çölyak hastalığına sahip öğrenciler ise kurum talebi doğrultusunda glutensiz menüler çıkartabiliyoruz.